Hepinize selam, ben EMEY. Bugün sizlere Element Tycoon oynayacağız. Ben ateş gücünü seçtim. Bakalım ne gibi özellikleri varmış. Makine alalım buradan. iki yüz elli dolar verdim. Üçüncü makine bin beş yüz dolarmış. Kılıç aldım. Biri bana... Bu ne? Zombi geldi. Zombi geliyor, kaç. Zehir gücü var onda. Hayır, beni de zehirleme. Tam peşimi bıraktı. Kılıç da böyle bir şeymiş. Böyle alevli falan. Dışarıda kutular var, para veriyor. Burada büyük kutu var. iki bin dolar verdi. Şu adama saldıralım. Işık gücü. Adam yan, yaktık adamı. Yanıyor. Alev aldı. Neyse, biz üçüncü şeyimizi alalım. Üçüncü makineyi de aldık. Dördüncü makine üç bin dolar. Bence ilk makineleri alalım. Paramız çok yavaş artıyor sonra. Kemiğe saldırdım. Kemiğe saldırmayın, çok güçlü oluyor ya, bu ne? Geldi adam bana tek attı. Bende sadece kılıç var. Teknoloji var. Buraya gel. Onda da kılıç var. Kılıç savaşı. Yendim. Bayağı az, azalttı canımı da. Neyse. altı bin beş yüz dolara yeni bir makine alabiliyoruz. Ortada şey var, kutu var. Alıp kaçacağım. Kaç kaç kaç. Zehir burada. Çalabiliyor mu bunun güçlerini? Asit yağmuru falan var. Çaldım. Kaç. Gücünü çaldım adamın. Mesela buna karşı deneyelim. altı bin beş yüz dolar çok fazla. Asit yağmuru. Ama asiti kendime yağdırıyor. Yakından iyi yani bu. Şu kutuyu alalım. iki bin dolar veriyordu bu. Bu adam da çalmış asitin şeylerini. Zehirin şeyini. Işık var burada. Işığın da şeyini çalabiliyor musun? Işık topu aldım. Bakalım nasılmış. Çok güçlü değil.
Öldüm ya. Neyse bu adamların şeylerini koyalım. Yeteneklerini. Biz kendi yeteneğimizi kullanalım. Ateş topu aldım. Bir tane daha yetenek var. Ateş sineği dedi. Bakalım nasılmış bu. Bir buna, buna deneyelim. O ateş sineği bayağı güçlü. Zehir öldü. Bu adamı da yakmışım. Bunu da yerdik, yendik. Yer çekimi o da. Şu kutuyu alalım. Sonra yeni makinemizi al-, almış oluruz. Işık burada, bir tane daha ışık var. Tamam, artık altı bin beş yüz dolarlık şeyi aldık. Lazer alalım. Kimse gelemesin. Para biraz yavaş artıyor. İlk, ilk kattaki şeyler aldık makinelere. Kaç. Kemik geliyor. Burada yıldırım gücü var. Saldır. Bu adam burada ne işi var? Yanıyor. Bizim gücümüz zaten adamları yakmak. Hasar verip. Duvar aldım yine. İkinci kat. Bu katı bitirmişiz. sekiz bin dolar diyor ama. Bu ne ya? Buz var. Ben de ateşim. Gel. Buz mu güçlü, ateş mi güçlü? Zehir de saldırıyor. Zehir güçlüymüş. Hızımı arttı bana. Hızımı arttıracak bir şey geldi. Neyse ikinci katı aldık. Üçüncü yetenek yirmi üç bin dolar. Çok fazla. Yıldırım. Savaş. Saldır saldır saldır. Bu adam daha ilk yeteneğini bile almamış. Kılıcını bile almamış. Baksana asayı bile almamış bu adam. Şunu al şunu. Ben alamıyorum değil mi? Tamam gidelim buradan. Keşke para çalma olsaydı.
Zehir bayağı güçlenmiş. Adam petrol falan attı. Benzin attı. Kaç. Ben bu zehiri yendim. Teknoloji gücü vardı ileride. Bu uzay gücü. Bak bu zehir çok güçlü ya. Biri beni öldürdü ama kim öldürdü hiç görmedim. Bakalım neler alabiliyoruz. on bin dolara yeni makine. Çok pahalı. Saldır. Kemiğe saldıracağım ben. Bu hep beni öldürüyor. Yine öldürdü. Tek atıyor adam bana. Neyse makineyi alalım. on bin dolar oldu. yedi yüz dolar falan veriyor. İkinci makine otuz beş bin dolarmış. Uzaktan saldıracağım ben. Bu ne? Kaç. Işık var burada. Bize ışık saldırısı yapıyor. Bak biri daha geldi. Bak bu zehir değil mi? Bu zehir saldırıyor ama nereden saldırıyor? Lazerli kapıyı almış. Ona çarparsak ölürüz. Kemiğin, kemiğin canı çok az. Öldürdük. Kemik öldü. Neyse biz makineyi alabiliyoruz mu? otuz beş bindi. iki bin dolar eksiğimiz var. Buz gelmiş. Çalmaya çalışıyor benim şeylerimi de. Yeteneğim yok ki zaten. Bu ne? Bana biri saldırıyor buradan. Baksana. Bu ne kadar veriyor? bin dört yüz dolar. Duvar alalım bir tane de kimse gelemesin. Nasıl geliyor bu? Ben anlamıyorum buraya. Artık buradan gelemez herhalde. Uçması falan lazım gelmesi için. Az kalsın öldürecektim. Girdim ben de. İki kez üst üste zıpladığımız için tırmanabiliyoruz. Önceki adam da böyle gelmiş bana. Şurada kutuyu alalım.
Saldır. Bir kişiyi öldürdüm ben. Bu ne? Boss geldi. Adam kendi kafasını fırlattı. Bir de kafamız aynı. O da bal kabağı yiyor, ben de. Saldır. bin altı yüz canı var. Neredeyse ölecek. Hayır. Canım. Para, para yağmuru geldi. Topla topla topla. Bayağı bir kişiyi öldürdüm oradan. Kaç. Ben kaçıyorum. kırk bin dolar topladım. Kaç. Obason geldi, iyi oldu. yüz altmış bin toplam paramız oldu. Tam seksen bine de bu makineyi aldık. Kaç kaç veriyor? iki bin yüz dolar falan veriyor. Bayağı iyi. Bu ne? Ateş bombası. Uy, uzaktan ateş bombası gönderiyor. Evcil hayvan aldım. yirmi canım arttı. Uzaktan uzaktan saldıracağım ben bunlara. Uzay buraya gel. Uzay gücü var bunda. Kafana böyle şeyi yersin, meteoru. yüz otuz bin oldu paramız. Yeni yetenek alabiliyoruz mu? Evet, alabiliyoruz. Kuyruklu yıldız. Asıl meteor bu. Bu ne? Bir şey aldım. Ateş bir şeye dönüştüm ben. Neyse, kuyruklu yıldız deneyelim. Aynen, meteor oldum. Teknoloji de burada. Teknoloji geliyor, ışınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Böyleyken hasar veremiyorum. Ama yendim yine de. Bu da bana uzaktan saldırıyor. Ben ateşim. Öldü. Burada dünya var. Onun özellikleri ne ki? Neyse, bayağı paramız birikmiş. Bir tane daha yetenek aldım. Yanma gücü. Peki şunlar ucuz, bunları alalım. Üçüncü kat. Tamam, ikinci katı bitirmişiz. iki yüz bin şey istiyor. Para istiyor. Bekle, yanmayı deneyelim. Oo, patlıyor. Yok ettik adamı. Bekle, oraya fırlatacağım kendimi.
Ateş bombası attım. Adam hala ölmedi. Peki bunun şeylerinin neymiş özellikleri? Merak etmiştim. Taş atma şeyi var mesela özelliği. Bu ne? Küçücük taş atıyor. Aynen taş atıyor. Bu hiç iyi değil. Hatta ben bunu kaldırayım. Taş atmayla kayalar da değil mi? Evet. Karanlık da burada saklanıyor. Bekle ben herhalde kendi özelliğimi koydum. Kayalar barajı herhalde benimdi. Hangisi benimdi? Kuyruklu yıldız mıydı? Peki o neyi? Yok benim değil, tamam. Özellikleri karıştırdım. O kadar fazla özellik var ki. Neyse ben kendi yerime gideyim. Paramız birikmiştir. Kaç? Biri saldırdı. Nerede o? Neyse. iki yüz elli bin paramız oldu. yüz elli bine yeni yeteneği alalım. Ateş duşu diye bir şey geldi. Deneyelim hemen bunu. Uy. Bu ne, fırladık bayağı. Hep uzaktan saldırıyor. Bekle yanmayı deneyelim. Bu ne, adam beni alıyor, döndürüyor. Bu meteor olarak kendimizi fırlatıyoruz ya, o çok iyi. Zehir burada. Önceki zehir oynayan kişi çıkmış. O bayağı güçlüydü çünkü. Bak yana yana ölecek şimdi. Ateş duşunu buna deneyelim. Öldürdüm. iki yüz yetmiş üç bin. iki yüz bin istiyordu değil mi? Evet. Bu ne? Gök gürültüsü burada ne işi var? Merdiven aldım. Üçüncü kata geldim. Bu ne? Süper parça. Süper damlalık diye bir şey var. iki yüz elli bine. Yeni makine herhalde. Gök gürültüsü gel buraya. Benim özelliklerimi çalmış.
Bu adam uçuyor. Bayağı kendini fırlatıyor bir yerlere. Bekle şöyle. Gelmedi. Baksana adam uçuyor. Burada tekrardan dünyaya saldıralım. Evcil hayvanı var. Takabiliyoruz mu? Yok. Her yeri yok ettim. Bu adam oyunu bitirmiş kimse. Karanlık. Buz var yine. Öldü. Lav var. Ben ateşim, o lav. Birileri uzaktan saldırıyor. Buz var burada da. Tekrardan. Buz beni yenemezsin. Ben ateşim. Neyse paramıza bakalım ne kadar olmuş. iki yüz yetmiş bin paramız olmuş. Ama makineyi alabiliyoruz mu? iki yüz elli bini aldım. yüz bin dolar veriyor. yüz bin yüz bin veriyor artık. Duvar alalım da. Oyun bit- bitecek herhalde. Gök gürültüsü. Bak benim özelimi bana kullanıyor. Hayır yanıyor. Buraya gel. Tüm tuşlara bastım. Neyse kaçtık en azından. Canım bayağı azalmış. iki milyon oldu para. Bayağı para birikti. Duvarları alalım. Bayağı bir şey aldım. Güçlendirme alalım. Sağlık iksiri aldım. Canım bayağı azdı. Bekle kullanayım. Doldu, canım doldu. Hız iksiri var. Bekle, hız iksiri nasılmış? Oo, bayağı hızlıyız. beş milyona da hava vuruşunu almamız lazımmış. Buraya gel. Bu ne? Merdiven var burada. Bekle, çıkamadım ha. Bu ne, bir şey aldım. Taret aldım. Saldır. Yendim. Taretle adamı öldürdüm. Herhalde o son şey beş milyon dolardı. Bekle, hız iksirini tekrar içelim. Koş koş koş. Bu ne? Doğal gücü var burada da. Hayır.
Adam yan, yana yana gitti adam orada. Adamlar benim özelimi nasıl kullanıyor? Neyse herhalde oyun bitirdik biz. yüzde doksan yedi diyor çünkü yukarıda. Aldım. Füze aldım. Nerede o? Nereye atalım? Adamlar çok küçük. Attım bir, bir yere rastgele. Oyunu bitirebiliyoruz mu? Oyun bitti herhalde. Aa, yeniden doğum dedi. Oyunu bitirdim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.